Merhaba arkadaşlar. Belki Instagram'da veya YouTube'da görmüşsünüzdür. Böyle ışığı kapattığımız anda işte hareket edebiliriz. Sadece ışığı kapattığımız anda hareket edebiliriz. Işık açıkken hareket edemeyiz. Kadir git. Git la Kadir git. Kadir ışığı aç. Bak sadece o karanlıktayken hareket edebiliriz. Hadi arkadaşlar o zaman başlayalım.
Neden bu kadar kötüsün?
Hadi.
İki.
Başladı arkadaşlar.
Ay su almadık, su almadık.
Ana dur, ağzımıza bir de su alacağız arkadaşlar. Zorluk, su alacağız. Aa oğlum gezme kaçtı. Su.
Oğlum benim tükürüş değil ha.
Sen niye tükürdün?
Oğlum arkamda aniden nefesim kesiliyormuş gibi oldu.
Oğlum gülmekten öleceğim, gördünüz mü? Üstü falan hep ıslandı ya. Battı. Hadi.
Ben de su alayım. Yine aynı yaptım ha.
Sen niye siliyorsun? Sen niye siliyorsun? Hadi. Hadi hadi. Hadi bak videolar döküler seni izliyor. Hadi hadi. Hadi. Biraz su içeyim. Ben sana şöyle gösterdiğimde 5 saniye ver demek, tamam mı? Evet arkadaşlar. Suyum buradaymış, tamam.
Allah belanı versin. Tam kafama tükürdü piç ya. Piçe bak. Tam kafama tükürdü.
Abi suya bak, suya bak ya. Ne yapıyorsun? İğrenç ya. Arkadaşlar dolabın oraya çıktım. Üstten su fışkırttım kafasına. Şu dolabın üstünden su fışkırttım.
Ya gerizekalı mısın sen ya? Gelip sen git temizleyeceğim. Temizle al.
Kadir, Kadir ne olur ne olur.
Hayır.
Ne olur. Ya oğlum artıyor, yapma. Yapma lan.
Oh. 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 Abi temizleyeceksin, sen temizleyeceksin.
Tamam, nereye döküldü?
Şuraya.
Hani? <laughs> Kafaya.
Abi bu sefer sen olsan.
Hayır ya.
Biraz daha, biraz daha.
Hayır abi.
Tamam.
Kaç
Tamam. Hı hı. Hı hı. Hı hı. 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 Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Arkadaşlar gelin. Nereye yatmış biliyor musun? Kaç, çık oradan. Yani bakın tam şurada tezgah var ya, bak bak. Dur biraz uzaktan göstereyim. Bak.
Tam şura.
Bak bak, tam şurada benim göster. Oranın üstüne çıkmış. Hayır, sıra sende.
Abi bir tane yaptım daha.
Biz işte sıra sıra.
Hayır ya, ben çok yaptım.
Sıra sıra olacak bundan sonra işte. Kazandım. Hadi. Dur, ağzıma su almadım lan.
Ben de alacaktım. Bir daha saçma tükürme gerizekalı.
Geç. Gerizekalı şurayı sil.
Arkamda duruyor şöyle. Hala her yerim su oldu, şuna bak ya.
Kamerayı kapatıyorum. Merhaba.
Abiniz.
Benim orallık. Ya oğlum ben başka bir şey yapacaktım. Of ya ben unuttum. Gidin. Hı? Hı? Hı?
Hı? Ya abi ben su içmeyi unutmuşum. Bomba konuşuyorum. Hı.
Kulağına bir şey söyleyeyim. Tamam mı? Arkadaşlar öyle şeyler yapmasın ama YouTube'dan ban alırız. Oğlum parmağımı kestim ya.
Nasıl kesmeyi becermiştin?
Bak şurada dur bir dakika. Görünüyor mu? Görünüyor. Bak bak şurası çok kesik. Tam olarak gözükmüyor ama. Hadi.
Abi ben oynamayacağım artık ya.
Arkadaşlar oynamamış video bu kadar. Bir su püskürtüp videoyu kapatalım değil mi?
Nereye püskürttün?
Yüzümüzü püskürteceğiz ikimiz de.
Hayır, hayır. Aa, annem soruyor.
Tamam tamam.
Sana futbol oynayalım.
Ana futbol videosu çekeyim.
He.
Arkadaşlar şimdi
Tabii annem gelmediyse.
bu videoyu kapatıp futbol videosu çekeceğiz. Tabii top bulabilirsek. Hadi o zaman bye bye, dur şunu püskürteyim.
Abi Allah Kur'an Kerim çarpsın kendim geldim.
Hı?
Yemin ederim.